Arkadaşlar bugün Ünye'deyiz. Ee, ormandayız.
Asarkaya.
Asarkaya ormandayız. Hatta şu salıncağa binelim bakalım. Çok güzel bu arada.
Muhammed Emin yanıma gel. En son seni Ulugöl'de çekmiştim. Bu şekilde. Yine çekiyorum. Çok yakışıklı bir yeğenim var benim. Adı da ismi neydi? Sesli sen söyleyeceksin.
Muhammed Emin.
Muhammed Emin. Yaşın kaç?
Beş buçuk.
Beş buçuk. Çok güzel. Hadi bakayım çocuklar ağır ağır bu tarafa doğru yürüyoruz biz Muhammed Emin'le.
Arkadaşlar bir baksanıza. Annemler çok Peki arkadaşlar şunun şu ipin uzunluğu şaka mı?
Hamzacığım hadi.
Evet amca. Baba evet artık ben o şu anda ben devralıyorum ben konuşacağım. Arkadaşlar şu tam sonbahar. Yap, yerdeki yapraklar böyle turuncu turuncu. Yani güzel. Ben burada böyle olduğunu asla hayal etmedim. Bir de arkadaşlar burada restoran var. Oraya gideceğim bak sonra. Baksana çatıları nasıl şey olmuş. Yapraklı olmuş arkadaşlar. Ba- Baksana çatıları nasıl yapraklı olmuş.
Evet. Bak burası çok güzelmiş.
Şunun karşı çok güzel arkadaşlar. Şimdi orasını da görmedim bakacağım.
Bak burası da ayrı bir güzel. Ha burada kalabiliyorsun, konaklayabiliyorsun.
Aa.
Evet.
Konaklayıp ne yapacağım ya?
Öyle deme.
Bir yerden sonra arkadaşlar ya düşünüyorum yani.
Baksana. Çok güzel.
Ben tatil, arkadaşlar ben bir yere tatile gittim 5 gün. Çok güzel güzeldi. Çok beğendim yani. Antalya'da. Ve yarın arkadaşlar biz İstanbul'a dönüyoruz maalesef. Saksayı çok sev- seviyorum. Bizim Dolunay'da evimiz var ama oraya taşınamıyoruz arkadaşlar.
Efendim canım.
Bir de siyah yılan çıkmaz.
Yok.
Ar- Az önce, arkadaşlar az önce yılan yılan gördük. Göster. Yılan gördük. Ne dedi Muhammed Emin? Bazı zaman size. Bakın arkadaşlar size fotoğraf Yine burada tabii ki salıncaklar var. Sosis köpeği de var. Nerede bakayım? Aa.
Bunlar nedir? Aa hurma kurutuyorlar.
Arkadaşlar bizim bir tane dolunayda evimiz var. Oraya taşınamadık. Annemlerin işi var ama belki taşınabiliriz. Aa bu ne? Bu ne?
Bakayım. Çok güzeller. Mis gibi de kokuyor. Bakayım şöyle kokuya.
O ne? Nasıl kurdunuz?
Aa, mis gibi de kokuyor be.
Kurutulmuş.
Çok güzel. Anne.
Bu hurma mı?
He.
Bak bakayım. Merhaba de.
Merhaba.
Bakayım.
Merhaba.
Merhaba.
Anne, anne hurma alayım mı?
İleride bakarsınız.
Anne hurma alayım mı? Anne hurma alayım mı?
Fakir misin? Allah Allah. Annem ise sana alır. Hadi gelin gidelim. Arkadaşlar her yerde az önce bindiğimiz salıncaklardan var. Sağ desem sol ay. Sol deseniz, solumuz deseniz, sağ deseniz. Her yerde bizim bindiğimiz salıncaklardan var. Bakın arkadaşlar sağda var.
Bak lavaboya falan gidecekseniz var.
Yok. Bu arada arkadaşlar bir şey diyeceğim. Lavaboya gidecekseniz falan sağda var. Anne gidecekseniz falan sağda lavabo var.
La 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 la.
Arkadaşlar dediğim gibi her yerde onlardan var yani.
Muhammed Emin. Şöyle yakınımdan yürüyeyim.
Yakışıklığa bak ya.
Hadi bakayım. Benim yeğenlerim yakışıklı. Çok güzeller.
Arkadaşlar saç böyle saç çok
Nil. Bu tarafa gel. Bu taraftan yürüyelim.
Yetti. Uçuyor.
Nil.
Efendim?
Çeşmeye bak.
Aa, el yıkanıyor mu burada?
Ben ya su falan yazmamışlar ama el yıkamadır.
Geldim fotoğraf.
Daha güzelini bulabiliriz. Bence.
Hayır. Peşimdesin. Ya ya. Ay. Ne Arkadaşlar tabi de buradan restoranta gideceğiz. Baba bizim araba buralarda mı?
Şurası restoran. Evet restoran burası gel.
Aa anne restorantı bulduk. Lan yemin billah restorantı bulduk.
Ne ya?
Efendim?
Anne restoran bu tarafta.
Ben hayvanat bahçesinin içine girmek istiyorum.
Anne restoran burada.
Yalnız orada hayvanlar bizi öper. Gel.
Arkadaşlar biz orada hayvanlara baktık.
Hayvanların
Bir tane yılan gördük. Ama çok güzel burası. Dolunayda elimizi var ama söyleyeyim. Ama ne yapıyorsun?
Sen beni gördün mü?
Ay ayağım burktum. Ne? Ayağım burktum baba.
Nil sen beni gördün mü yılanı gördün mü?
Biraz ov ayağını gidelim. Geçer o. Yavaş dikkat edeceğiz. Dikkat edeceğiz. Rampa aşağı burası. Dikkatli yürüyoruz.
Aa bakın arkadaşlar bunları çok seviyorum ben. Ana rampa.
Şimdi arkadaşlar restoranta gidince bakalım nasıl bir yer içerisi merak ettim şu an. Ay burada kaygan arkadaşlar burada kayganlaşmaya başladı. Çok yaprak olduğu için. Yaprak havuzu. Bu arada bu, bu ormandaki bütün yapraklardan bir havuz. Bir tane falan havuz olur. Deniz olur aslında havuz olur.
Bu bu yapraktan birleştirirsek dünyayı doldur.
Aha aynen. Arkadaşlar 5 yaşında da.
Ünye Asarkaya Kent Ormanı tesislerdeyiz.
5 yaşında. Baş. Kocaman olmuş.
Restoran girişine geldik.
Geldik şurada göster baba.
Hemen.
Tam da şey şurada salıncaklar var ama oturamayız çünkü yağmur yağıyor.
Evet. Sis bulutu var. Birazdan sis dağılır. Müthiş bir manzara olur.
Ve arkadaşlar yağmur yağıyor şu an. Ve şu an arkadaşlar yağmur yağıyor. O yüzden şu bakın şu salıncak sağlama salıncak.
Evet. Gel.
Hamam orası hamam.
Hava sıcak. Ay hava sıcak diyorum.
Şuradan bir manzarayı çekip geri gelelim.
Hava yağmur. Nerede?
Gel şöyle.
Ah, iki tane kişi oturabilir.
Oo Nil bakar mısın?
Dört dört.
Aşağıda liman var ama gözükmüyor şu an mercekte telefonda.
Evet arkadaşlar az sonra bu sis bulutu dağılır.
Buralar da çok güzel şu aşağıya doğru. Gel.
Güzel.
Şunu tut bir. Siz Hamza ile beraber beraber ıslanmadan tamam mı? Hadi bakayım. Heh. Ortadan yürüyün. Kenarlara takılarak değil.
Ne görüşürüz.
Uh, yorucu oldu ama güzel. Değdi. Çok güzel. Şu an gözükmüyor manzara ama müthiş. Bitti mi Nil?
Çöpmüş. Çöpmüş. Çöpe battı. Çöpe olduğunu anlamadık.
Oh my.
Çöpler var bizim etrafında.
Çok güzel.
Buralarda çöpler var.
Şöyle göstereyim aşağıyı.
Yok bizim tabii de böyle duvarlar var. Emin ol gel Muhammed Ali arkadaşlar.
Gelen de kim?
Uçurum orası.
Hanımım da hanımım. Kapalı.
İşte uçurum orası.
Bu da benim yakışıklı yeğenim Hamza. Bu bir. Hamza bakar mısın? Merhaba de.
Merhaba.
Bu da en yakışıklı yeğenimiz Muhammed Emin bakıyor ve selam veriyor. Muhammed Emin.
Merhaba.
Merhaba. Evet.
Merhaba.
Ay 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 düşeceksin. Hadi gel geri dönüyoruz.
Ya hayır şuradan bakalım.
Tamam buradan şimdi restorana giriyoruz. Hadi bakayım çocuklar. Hadi. Hadi hayatım.
Arkadaşlar şimdi restoranta girip alın.
Yemekten sonra çekeriz ya.
Baba al sana.
Tamam.
Hamza istemiyor.
Tamam ben tutayım ben.
Arkadaşlar şimdi Arkadaşlar şimdi arkadaşlar restoranta gireceğiz.
Sende mont var. He.
Buradan geliyor galiba. Evet.
Buraya var ya biz geçen yaz nasıl gelmedik ya?
Evet arkadaşlar biz nasıl kaçırdık ya?
Bu da
Ben geldim buraya.
kız kardeşim. Nil'in halası oluyor kendisi.
<laughs> ne yapıyorsun?
Kime? <laughs> Video mu çekiyor?
Evet.
YouTube atıyor.
Bu da Nil'in babaannesi. Yani benim annem. Nil, babaanne.
Çok Müge Anlı izler. Çok Müge Anlı izler.
Hı.
Çok Esra Erol izler.
Nasıl anne manzara beğendin mi?
Güzel.
Çok güzel değil mi?
Arkadaşlar ben sizi öpüyorum. Direkt restoranta koşuyorum. Öptüm bay bay.
Kim o? Geliyor. Aa. Gel. Dediğimi anlamadın. Buraya çıkıp.
Sonra yemekten sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar. Teşekkürler.